Şey, baba.
Ay söyle dediniz de aklıma geldi. Sana bir şey söyleyecektim ben.
Bir saniye nene, ben bir söyleyeyim derdimi, sen sonra söylersin.
Yok yok. Önce ben söyleyeyim, sonra unuturum. Ben senin falına baktım. Sana çok hayırlı bir kısmet görünür. Sonra demedi deme.
Tamam nene, sağ ol. Ya baba, biliyorsun ben askerliği yaptım.
Bilirim, aslanlar gibi yaptın.
Abi sen askerliğini ne zaman yaptın? Hapiste değil miydin sen?
Yok be nene, ne hapis ailesi, askerdeydi askerde.
Ya nene kurban olayım bir saniye sus ya. Baba askerliğini yapmış bir genç ne alır?
Tezkere.
Aa maşallah tezkeresini de almıştır benim güzel yeğenim.
E daha sonra, tezkereden sonra.
Kışladan voltasını alır doğru eve.
Falda hayırlı bir kısmet görürüm derim, hiç iplemez bile.
Baba daha sonra.
Ferhat'ım ondan sonra istediğini alır.
Abi Yunus abi anlamaz mısın yoksa salağa mı yatarsın? Anlasana artık.
Neyi anlayayım be?
Yapma ya baba. Ayliş bile anladı, bir sen anlamadın.
Alişim be. Hadi söyle güzel alana ne ister abin? Hı?
Evlenmek ister hayırlısıyla.
Ha? İşte Aliş'in de dediği gibi ben Sultan'la evlenmek isterim baba. Bu akşam gidelim isteyelim ha.
Aa üstüme iyilik sağlık. Aldırmam o gacıyı sana.
Sen Sultan'ı mı istiyorsun? Hayatta olmaz.
Niye hayatta olmazmış bir ana? Ben çok severim Ferhat'ı.
Kız ne olmuş? Ben de bu yumurtayı çok seviyorum ama kalkıp da evleniyor mu?
<laughs> Alem gacısın be Pembe abla. Hiç güleceğim yoktu. E Pembe Hanım kızım, bu yumurtayı kocalığa kabul ediyor musun? <laughs>
Abi yumurta bile evlenir, ben evlenemem. Hep bu Yunus hadisi yüzünden. Kaç yıl oldu hala bana bir gacı bulamadı.
Ana ne olur ya.
Kız hiç ağızcağızını yorma. Benim o şarap batarı kılıklı herifin oğluna verecek kızım yok.
Ablam son noktayı koydu. Olay kapanmıştır.
Biz anlaştık ana. Bu akşam gelip isteyecekler, haberin olsun.
Bana bak, hiç gelmesinler, aha da bu yumurta gibi kırarım kız kafacıklarını.
Aha bu yumurta gibi çatlatır o gacı kafacığımı. Akıtır pekmezimi.
Ya nereden bileceksin baba be, belli mi olur ya?
Ulan şomba, en son istemeye gittiğimizde kırdı da oradan bilirim.
Ha doğru.
Elleri kırılsın inşallah.
İnşallah. Pembe gacısı sobanın başasıyla kırmıştı abimin kellecağızını.
Kaç etti kız say?
Bir, iki, üç. Üç tane.
Gördün mü? Çetelesi var kafamda. Üç kere istedik kızı vermiyor.
Ya baba o zaman tıfıldım tıfıl. Askerliği yapmamıştım ya. Hem biricik evladım bir şey ister senden.
Hop hop, biz evlat değil miyiz?
Sen de limon sıkma be.
Ferhat doğru der be abi. Aşıkların hevesini kırmak günahtır hep. Evde ahirette sorarlar hesabını vallahi billahi tövbe tövbe.
Aman be aman be. İlla ki bir çentikte attıracaksın.
Yaşa baba be, yaşa be.
Hayırlısıyla ben ne zaman evleneceğim acaba?
Gördün mü? Bu salağın da canı çekti şimdi.
Kızım hiç olmazsa iki kilo ver be.
Al al.
Bak hala yiyor, hala yiyor.
Lanet olsun sevenlerin kavuşamadığı bir dünyaya. Ölümümden kimse sorumlu değildir. Yoksa annem sorumludur diye mi yazsam dayı?
Yaz yaz.
E?
Belki senin ölümünden sorumlu içeri girer de ben de Fatoş'uma kavuşurum.
Bana bak kız. Sen hepten kafayı sıyırttın ha. Kendini intihar eder. Kendi kendine oturup da mektup mu yazarmış?
Görürüz bakalım. Sana da selam yazmıyorum.
Ay yoksa ben de mi intihar mektubu yazsam Sultan gibi? Ölümümden Yunus adisi mesuldür diye.
Yanlışım varsa düzelt Sultan. Yani bunun şakacağızı olur mu? Şeytan meytan doldurur maazallah.
Elveda hayat. Elveda.
Tamam be. Tamam be hadi gelsinler. Hadi.
Yaşa be anam.
Abla hakikaten gelsinler mi?
Hakikat gelsinler. Kabul ettim. Başımın üstünde yerleri var. Gelsinler de gelsinler.
Aman be, ben yine geç kalırım çiçeklere. Haydi çiçeklerim var. Papatya var, menekşelerim var.
Sultan haberin olsun babamı ikna ettim. Akşama geliriz istemeye.
Vallahi gübecimi çatlattım ama bir de adam ikna ettim.
Ben de ikna oldum sayılır be Ferhat. Akşama gelin isteyin.
Sen ikna olmasan ne olur lan?
Abi alınırım ama Ferhat. Ben de büyüğün sayılırım bir yerde. Yanlışım varsa düzeltin. Kırarsın kalbimi.
E doğru. Selim de büyü sayılır bir yerde yani.
Alınma be Selim. Ben kahvede çay ısmarlarken alacaktım zaten senin müsaadeni.
Bak bu güzel olur.
Ne güzel olur. Müsaade istemem mi?
Yok. Çay ısmarlama kısmını söylerim ben. <laughs>
Abi ne böyle fısır fısır konuşursunuz? Hadi topuklayın hadi. Kalk kız sen de içeri. Yürü. Delmeyip tepene ha. Geç. Allah korusun kız tepene taş baş düşer sonra.
Çaylar filiz içmeye Ama doldurun doldurun ha. Kimin lotosu tutarsa Muharrem abisini unutmasın ha. Hoş geldin.
Ne olur be Muharrem abi. Gene mahallede okuma yazma seferberliği mi var? Herkes dersini çalışır.
Sen dalganı geç Ferhat. Sayısal loto bu gece tam bir trilyon verir. Ne haber?
Aman be Muharrem abi. Sanki bize çıkacak.
Abi bırak lagalugayı da sen de bir kupon doldur be.
Sen doldur be Selim. Büyük ikramiye sana çıkarsa atarsın bir üç beş kuruş bize de. Eşek değilsin ya.
Kim? Yok öyle avantadan lavanta. Bana büyük ikramiye çıkacak babamı bile tanımam.
Vay seni sahte roman vay. Dolduralım o zaman. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Bu resmen sıradan gidiyor.
Böyle rakam mı olur be uğursuz? Dalga mı geçersin bizle?
Ya şimdi durup dururken kırk dokuz tane rakamı eba etmenin ne anlamı var be? İlk altısını yazdım ben. Şans gülecekse buna da güler, değil mi Selim?
Hadi be oradan dalgacı.
Ferhat'cığım güzelim, ne yaptın sen? bir, iki, üç, dört, beş, altı diye numara yazılır mı? <laughs> Düzelt onu şipşak. Aa bak hayatta çıkmaz o rakamlara, ben biliyorum, yazdım daha önce.
Siz çalışın dersinizi, ben bunu yatırıp geliyorum.
Abi nasıl sürpriz ama?
Sen içeride değil miydin lan?
Memlekette adalet var aslanım. İnceden.
Bu nasıl adalet lan?
Mahkemeye çıkınca karakolda ifademi zorla aldılar. Üzerimde baskı kurdular dersen karakoldaki ifadeni saymıyor hakim amcalar. Tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıyorlar. Bilmem anlatabildim mi? Jüpiter bu iş burada biter.
Lan gebertirim lan seni ben.
Bittin oğlum sen, bittin.
Çiğ çiğ yerim lan seni.
Ferhat. Tamam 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 bırak be.
Bırak beni Muharrem abi. Ulan hem bana iftira atacaksın hem karşıma geçip dalga geçeceksin.
Tamam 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 Ferhat.
Lan gebertirim ulan seni.
Gel gel tamam.
Ya bırak Muharrem abi ya. Bırak Muharrem abi be, geberteyim şunu.
En güzel çiçekler bendedir.
Uynak balina, küçük çiçeklerini satarsın değil mi?
Şu yanındaki ceylana bir demet çiçek al be abim be. Kadir Alınır kadar yakışıklı abim be.
Ah,
Çok
Demeti ne kadar?
abi ondan almayın be.
ucuzdur bunlar be.
Benden alasın. Onun çiçekleri emi hormonlu, emi zehirli.
Nasıl yani?
Yok abiciğim öyle değil.
Abi bunlar çiçeklerde tarım ilacı kullanırlar. Yani çiçeği koklayan zehirlenir ha.
Hüh, rezil. Abi kuru iftira atar be güzel abim. Sakın inanmayasın. Bak benim çiçeklerim doğaldır. E bak koklayasın.
Sensin rezil kız. Uğur Dündar abim kızı kamerayla bastı bunu.
Ama abi, abi git değilsin sen bunları be güzel abim be.
Yakında çıkar kameralara.
Allah cezacını versin.
Hadi bari benden alın be. O kadar yalanı boşuna mı söyledim güzel abim?
Allah!
Veresin şu kadına bir çiçek.
Vallahi yedim ben seni be.
Hadi al.
Allah! Git git git.
Yedim seni ulan balina ulan. Ay.